Atakan, Füsun yalnız kalmasa mı artık?
Hı. Kalmasın. Kalmasın. Ne yapacağız yani? Her hafta düğün mü yapacağız? Biz düğün salonu mu işletiyoruz? Her hafta bir nikah, düğün. Olmaz.
Allah Allah ya. Sen mi karar veriyorsun buna? Kız evlenmeyi düşünmüyor zaten daha.
Ya evlenirse?
Sen Atakan karışma her şeye, bir de hamile olan benim, sen değilsin. O erikler bana geldi. Karşımda beni böyle aşertemezsin. Ver onu.
Ya canım çekti. Hem Leylim'le onlar güzel anlaşırlar. Beraber uyurlar, geçinir giderler. Olur onlar. Kalabalık, ev kalabalık.
Ev kalabalıksa evi kalabalık yapan son kişi benim. Ben geldim en son buraya.
Ya ne alakası var? Öyle bakacak olursak en son Selma ile Gülleci geldi. Ne?
Biri daha geliyor.
Ya!
Biri daha geliyor.
Maradona'm benim, Maradona.
Maradona mı?
Evet, Maradona. Adı Maradona olsun. Ben Maradona'yı çok severim. Maradona olsun.
Ben de benim küçüklüğüm Maradona'ya benziyordu zaten. <laughs> Ve kız olursa?
Kız olursa, kız olursa zaten senin okula yazdırırız. Boks öğrensin, annesi gibi. Ha, boksör olsun, ezdirmesin kendini.